Çünkü Yeni Türkiye'yi konuşmaya devam edeceğiz. Sayın seyirciler, Yeni Türkiye'yi konuşuyoruz ama bir yandan tabii hareketli bir yayınımız var. Konuklar almaya devam ediyoruz. Sayın Mahmut Arslan konuğumuzdu. Hak İş Başkanı. Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Şimdi başka bir yere gideceğiz. Sağlık, Aile Çalışma ve Sosyal İşler Komisyonu Başkanı Necdet Ünüvar bir açıklama yapıyor, izliyoruz.
Hastalar. Tabii aslında Sayın Dışişleri Bakanımız ve Sağlık Bakanımız ziyaret esnasında açıklamada bulunmuştu malumunuz. 25 Temmuz'da bir hava köprüsü kurulması ilgili bir anlaşma olmuştu. Ama değişik sebeplerle bu gerçekleşememişti. İlk dün gece geldi. Belki bundan sonra yine yaralılarımız da gelecek. Burada hekimlerimiz gerçekten fevkalade ve hemşirelerimiz ve diğer sağlık çalışanlarımız fevkalade yakından ilgileniyorlar.
Peki efendim, bugün de 40 kişilik bir hasta gelecek. Genelkurmay'a bağlı ait olan bir uçağın Gazze'ye havalandığı belirtildi. O da mı bugün gelecek? Ankara'daki hastanelerde mi tedavi olacak bütün bu yaralılar? Dün Davutoğlu, Sayın Dışişleri Bakanı Davutoğlu da bir açıklama yapmıştı. 200 hastanın gelmesi bekleniyor. Peyderpey 40'ar 40'ar alacağız şeklinde. Bugün de bir 40 hasta mı gelecek?
Şimdi gelişiyle ilgili tabii çok net bir şey söylemek mümkün değil. Çünkü oradaki hava trafiği birazcık da oradaki şartlara bağlı bir durum. Ama Sayın Dışişleri Bakanımızın ifadesi yaklaşık 200 kadar yaralının Türkiye'ye gelme ihtimalinin olduğu. Onun saatiyle ilgili çok net bir şey söylemek mümkün değil ama Türkiye gerçekten Filistin'de, Gazze'de tedavi görmesi gereken kardeşlerimize elinden gelen desteği sağlamak adına bütün imkanlarını hem uçak hem diğer fiziki imkanlar hem de insan kaynakları anlamında gerçekten olağanüstü bir destek sağlıyor. Türkiye oradaki kardeşlerimizin her türlü tedavisi için sağlıklı bir şekilde ülkelerine dönebilmesi için elinden gelen her türlü imkanı seferber ediyor. Tabii sadece Filistinler de değil. Burada biliyorsunuz 3 tane de Azerbaycanlı
Hastamız var.
kardeşimiz var.
Ve siz de Dostluk Komisyonu Başkanısınız efendim.
Ben de Dostluk Grubu Başkanıyım. O kardeşlerimizi de ziyaret ediyoruz. 3 tane askerimiz burada tedavi altında. Bir tanesi yoğun bakımda, 2 tanesi katlarda değişik sebeplerle. Bildiğiniz gibi 14 tane Azerbaycanlı kardeşimiz şehit olmuştu. Çok sayıda yaralımız vardı. Yine Sayın Başbakanımız ama şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakanken talimat vermişti. Geçtiğimiz hafta içinde Atatürk Hastanesi'ne geldi ve şu anda onların da tedavisi oluyor. Tabii Türkiye gerek Azerbaycan gerek Filistinli kardeşlerimiz için elinden gelen gayreti gösteriyor.
Belki bu devletimizin büyüklüğünü gösteriyor gerçekten imkanlarıyla ama aynı zamanda milletimizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin de hem Filistin hem Azerbaycan'daki kardeşlerimize olan sevgisinin büyüklüğünü de gösteriyor.
Çok teşekkür ederim efendim açıklamalarınızdan dolayı. Sağ olun.